Sevdiğini almak için bir yarışmaya girmen gerekiyor ama korkma. Bu yarış senin en iyi olduğun alanda yapılıyor. Girer miydin bu yarışa? Diyelim girdin. Dünyanın en iyisi olarak girdiğin yarışta elendin. Bu nasıl mümkün olabilir? Kabilelerin liderlerinden daha çok şairleri koruduğu, her kabilenin şairini baş üstünde tuttuğu ve kelimelerin, şiirlerin kılıçtan daha yaralayıcı olduğu bir dönemde güzeller güzeli Sara için iki kabilenin şairi bir düelloya tutuşur. Zeyd ki onun şiirinin üzerine çıkabilecek bir şair henüz yok ve Çapkınlar Kralı Tuleyle. Zeyd Tuleyle'ye yeniliyor. Ve bütün hikaye böyle başlıyor. Tuleyle hangi kelimeleri kullandı? Sara kimin oldu? Zeyd nasıl kaybetti? Ve çölün ortasında bu tılsımlı kelimeler nasıl doğdu? Edebiyatta kabul edilen bir yalan vardır. Doğu'nun şiiri, Batı'nın romanı vardır derler. Sırf bu sözün bile cevabı olabilecek nitelikte Doğu'nun en büyük romanı. Rafet Elçi'nin Şair romanı. Yaklaşık on beş sene önce basılan roman Ketebe'den yeniden çıktı. Ve ben kütüphanemde olmasına rağmen gittim yeniden aldım. Aynı iştiyakla bir daha okuyorum. Romanı okuyup bitirenlerle belki o çölün atmosferini yakalayabilmek için İstanbul'da oturup bir çay içer, sohbet ederiz diye umut ediyorum.